İbo. Ne yaptı bizimki?
Dediğin gibi karargâhta. Sen ne yaptın, hallettin mi işi?
Yarın sabah yolculuyoruz. Yedikule'den. Oradan doğru İtalya.
Bir terslik çıkmaz değil mi?
Yok yok. Hemen bir görüneyim şuna.
Gideceğimizi öğrenince yıkılacak Sarı.
Ben konuşurum. Anlar belki. Bir şey demez. Bir şey demez belki.
Şerif yukarıda değil mi? Sarı. Şerif. Sarıya ne olmuş?
Nasıl olmuş?
Şimdi gördüm aşağıda. Sizle birlikte değil miydi?
Allah kahretsin, duydu bizi.
Dur sen çıkma.
Olmaz Ahu, konuşmam lazım Bilal'le.
Sarı. Sarı bekle. Bilal. Yanlış anladın.
Ne oldu ya? Neyi yanlış anladım?
Ya biliyorum Ahu'yla bizi gördün, konuştuklarımızı duydun. Bir dinle, bir dur. Anlatacağım sana.
Ne anlatacaksın aga? Anlatacak bir şey yok. Gidiyordunuz işte, gidin siz.
Ya böyle ayrılacaksak ben bir yere gitmem Bilal. Kalırım burada.
Kalsan ne olacak aga? Sizin mutlu olmak için milyon tane sebebiniz var. Ben bir tanesini bulamadım. Gidin ya. Gidin bakın dalgınıza.
Ne istiyorsun Bilal? Yalnız mı gideyim? Onu mu istiyorsun?
Anlamıyorsun değil mi? Mesele senin gidip kalman değil. Gitsen de kalsan da sen kazandın. Zafer senin. Tadını çıkar.